İyi günler Dursun kardeşim.
Eyvallah, eyvallah Temel emici.
Biraz böyle moralsiz gördüm seni ya.
Nasıl moralim olsun ya? Yani insan da böyle var ya, yaşama sevincini bile alıp gideyler ya. Yok böyle bir şey yok ya. İnsanlık bitmiş ya.
Nasıl yani, ne oldu? Başına bir şey mi geldi?
Ya daha ne olsun? Yani çarşıda dükkanı açıyorum. İnan bazen böyle var ya, siftah etmeden dükkan kapatıyorum yani, kepenk kapatıyorum.
Ya nasıl kapatırsın ya? Çarşının en büyük toptancısı sensin.
Ben idim. Ama şimdi değilim.
Nasıl yani şimdi değilsin, onu anlamadım.
Ya benim şimdi çarşıda işlerim iyiydi ya.
He?
Yani Allah'a şükür yani hakikaten çarşının en büyük toptancısı ben idim. Yani millet kuyruğa gireydi. Bildiğin arı kovanı.
Yani.
Yani milleti bazen öyle oluyordu ki böyle sıraya yetişeydik diyorduk ki yani birbirine de saygısızlık etmeyin. O derece işlerim vardı. Şimdi millet bunu görünce hani o para babaları, çakallar var ya.
Ha.
Biz bunun işini nasıl bozarık diye. Benim yan tarafımda bir tane dükkan vardı. Ben de hiç önemsemezdim orayı. Boş dururdu. Senelerce de boş durdu.
Ha.
Adam geldi aynı benim sattığım mallardan orada satmaya başladı. O da toptancı dükkanı açtı orayı.
Allah Allah.
O sırada benim haberim olmadı. Kafayı birine takmışım ya.
Ha.
Yan tarafımdaki dükkan da boşanmış idi. Bir tanesi de geldi. Aynı işi aynı toptancı dükkanını da oraya açmasın mı?
Yok ya.
Ya biri zaten yarı yarıya işlerimi düşürmüştü. Öbürü de gitti ebi yarısını aldı. Ah, ben bazen böyle siftah etmeden dükkan kapatıyorum. Ya üstüne üstülük bak. O şimdi bir tanesi büyük bir afiş asmış, tabela. Yazmış şunda ki çarşının en büyük toptancısı burasıdır.
Allah Allah.
He. Ulan ben yılların esnafıyım orada ya. Öbürü de yazmış ki çarşının en ucuz toptancısı burasıdır diye.
Yok ya.
Ya bildiğin gibi değil. Yani insana böyle ne keyif bırakıyorlar, ne ağzına tat bırakıyorlar. Yok ya, yok yok.
Yani şimdi benim anladığım kadarıyla sen şimdi bunların ikisinin ortasına kaldın.
Ya tam ikisinin ortasında kaldım. Yani bunlarla, bu para babalarıyla da böyle rekabet etmek kolay değil ki.
O zaman ben sana güzel bir fikir vereceğim.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Sen dükkanın önüne büyük bir pankart açarsın.
Ya iyi de Temel emice yani pankart asmaktan olmaya ne yazacağım o?
Ne mi yazacaksın ha?
He.
Dükkanların kirişi buradandır.
He?